Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İsviçre sesi açacak kanallarına arkadaşlar. Öncelikle Kamzer Tanrı'ya olsun. Ya sadece şu an ben bir şey yapıyordum, yani araştırma yapıyordum. Tabii ki de videodaydım. Sonra ben baskı yenim sonucunda bu. Neyse, araştırmaya devam edelim. Şu an dünya liseli oldu açıklaması. Öncelikle biz diplomatik olarak Romanya, Polonya ve Balkanlardaki tüm devletlerle aslında şu an ilişkimizi geçiriyoruz. Bir Türkiye dışı Türkiye'ye ilişkimizi geçelim hatta. Ve araştırma yapıyoruz. Ukrayna Polonya savaşı çıktı. Ayetten Çin'le Hindistan, Pakistan ve Hindistan'la savaşıyor. Kuzey Kore'ye arkalarsa yüksek ihtimal Mançurya fethedilme olasılığı vardır. Kaybetme olasılığı vardır. Çin artık onu yüksek ihtimal, çok büyük ihtimal vardır. Dünyada Özbekistan Türkmenistan'ı fethetmiş. İtalya Mısır savaşı devam ediyor. İspanya fethetmiş. Burada bir şey olmuş mu? Evet, İsveç'e savaş çıkmış ve aynen Finlandiya'da Norveç fethetmiş. Amerika kıtasında çok değişen bir şey yok sanırım yani. Ya bakıyorum da yok, Uruguay ile Paraguay yıkılmış. Arjantin bu bir tek Bolivya falan şeyde işte. Aa bak, Peru Venezuela ile savaşmış ve Venezuela fethetmiş. Bunlar hala böyle duruyor. Küba'da Amerika kimle savaştı? Amerika Brezilya savaşı çıkmış Amerika kıtasında. Gayet büyük bir savaş yani. Ama ben Meksika ve Kanada'nın fethedilmesini bekliyordum valla. Neyse. Bir dakika, o bizi hakaret etmedi değil mi? Etmemiş, tamam. Ben bu arada Türkiye Rusya ile savaşa çık savaşa savaş gelecek. Savaş var Türkiye Rusya arasında. Bence bunu Türkiye alır ya. Oğlum Türkiye alır, ciddi mi? Ya bence bunu Türkiye alır bu arada. Şu an Türkiye bence olduğu gücüyle Rusya'ya tokatlar diye tahmin ediyorum. Türkiye şu an biraz daha güçlü, biraz nüfusa çok güçlü o kadar. Ekonomi de iyi o kadar yani. Çin bir ara Hindistan'a ta Pakistan ta Çin bir ara şuraya falan kadar gelmiş arkadaşlar. Hatta Hindistan Endonezya ile savaşıyordur diye en son. Hala savaşıyorlar mı? Yok, Endonezya ile barışmışlar bile. En son Endonezya hatta size şöyle söyleyeyim. Hindistan'ın içerisinde durumu şöyle söyleyeyim. Çin Hindistan'ı ta şu bölgesini falan işgal etmiş. Pakistan'da şuralarına falan gelmiş. En, hatta şuralar falan vardı hatta. Endonezya ise tam şu bölgeye egemen olmuş bir devletti. Demek ki öncelikle hem Endonezya hem de Çin'i topraklarından çıkarmayı başarmışlar. Helal olsun yani. Ciddiyim, ne diyeyim ya adamlar. Zamandır savaşıyor ki yani. Afrika'da bir şey olmuş mu?
Evet, var teknolojimiz 73. Şu an ben teknoloji ne yapayım? 4'ünü ekonomi büyümesine, 8'ini, 5'ini vergi gelirine, 3'ünü de üretim gelirine vereceğim. O bir tane daha geldi. Polonya şeyi kurdu lan. Polonya monarşiye geçti adamlar. İlişki geliştirmeye devam edelim. Bu adam olur. Kuruma kadar gelmiş. Abi Türkiye koalisyon yemiş. Ben biliyordum abi Suriye bunu yapacağım ben. Ben Suriye'nin bir şey yapacağını sanıyordum ve abi ben ne yapsam şu an? Beyler, hazır mısınız? Bir kumara oynayacağız. Şimdi sizle birlikte beraber bir şey yapacağız. İsviçre tarihine geçecek bir şeye gireceğiz. Hazır mısınız? Bu devletin kaderini %100 etkileyecek bu sefer. Başarısız olursak devlet yüksek ihtimal bir daha devlet yüksek ihtimal topraklarının %95'ini kaybedecek. Ama kazanırsak da dünyanın en güçlü devleti ilk ona girebileceğimiz bir şey. Yani yapacağımız şey tahmin edebiliyoruz. Bazıları belki tahmin edebiliyordur. Evet, bu arada an itibariyle Sırbistan Macarlar tarafından fethedilmiştir. Macarlar Sırbistan tarafından fethedilmiştir. Evet, inşallah bize küsmezsiniz kardeşim. Çünkü bir monark altı kendi yaşamı etmişiz şu an burada. Bilginiz olsun. Evet, şu an an itibariyle tarihi sefere başlayalım. İlişkileri geçinelim kardeşim senle ben. Hı hı.
İtalya arasındaki Polonyalar düşecek neyse. Hazırsanız tarihi sefere başlatıyorum. Ve aşağı. Şöyle yapacağız. Önce abi zaten eğer karşımıza büyük ordular gelmezse şanslıyızdır. Çünkü çektiğim kadar 4000 orduyla karşılaşacağız bir yerde. Niye? Çünkü ordumuz az bir ordu zaten. Yüksek ihtimal Savona'dan attı ordu. Karşımıza şöyle söyleyeyim. Ya hile yapma Allah aşkına ya. Ya hile yapma kardeşim ya. Ya kardeşim orayı boş bırak. Yeter ya, çıkartma atma ya. Çıkartma atma kardeşim, git ya. Abi insan böyle yüzsüz olmaz mı kardeşim? Niye çıkartma atıyorsun sen ya? Oğlum çıkartma atmak korkaklık belirtisidir. Anla lan şunu İtalya. Korkak mısın oğlum sen ya? Ama ben çıkart bak, dua et ben çıkartma. Yağmalıyor bir de. Sen oradaki halk, ben senin halkını yağmalamıyorum ama sen oradaki Hırvat ve Bosna halkını yağmalıyorsun. Yaptığın senin bu nedir? Ayıptır. Biz dünya devletleri arasında senden daha iyi konumdayız kardeşim. Kabul et şunu. Evet. Evet. Bu arada orayı kaybettik çektim ki bir anda kaybetmek doğru doğru. Bunun 4000 ordusu nerede acaba ya? Hatta sana bir şey söyleyeyim abi. Pescara'ya çıksın lan şu ordu. Şu an ordular biraz dursun şu Lucca topraklı kuzey sınırında. Evet, başarısız değil bu arada. Başarısız değil bu arada orada. Ha. Diyorum ki acaba başarısız mı gideceğiz diyecektim ki yok, başarılıyız hatta şu anda biraz. 229 kişi ordumuz. Ne yapsın biliyoruz hatta. Boş ver boş ver öyle gitmesin. Ne yapsın şu ortalara gitsin abi. En azından oradaki toprakla beraber oradaki ordular şu an evet, o oraya şey yapacak. İtalya gün geçtikçe düşmeye başlıyor. Adam artık direnci kalmadı artık. Yani o ordular son direnciydi sanırım. O sırada Roma'da 5000 50 binlik bir ordu çıkacak karşımıza. Diyoruz şimdi Roma'da büyük bir ordu gelecek hissediyorum. 5000 ordu girsin şimdi Kore'ye. Orada şuraya gitsin. Yo Roma'da çok bir şey gelmedi. O zaman dur şey yapalım. Abi şuraya gitsin. Burada Palermo'ya gitsin. Yani Sicilya'ya. Evet arkadaşlar başarılıyız şu an.
Devletimiz başarılı bir sefere çıktık ve devletimize oynamış olduğumuz bu büyük savaşta ve evet bu arada Mısır tarih Mısır zaten kim bilir bunlar ne zamandır benim Mısır'la barışmıştır. Önceki şu heyetleri almak istiyorum. Benim için bu heyetler yeter daha artar diyecektim. Tabii değil. Kuzey İtalya almak en büyük hedefim şu an. Hatta size şöyle söyleyeyim, ben Sicilya adası ben şurayı alayım ya. Tamam şimdi şurayı falan alayım. Kuzey İtalya alayım. Roma'yı maalesef alamadım. O zaman şey yapayım ben. Ben şurayı almayayım abi direkt. Sicilya'yı almaya odaklanayım. Sicilya diyeyim. Aynen bak bu böyle güney şey aynen tamam bana yeter artar şu an. Niye böyle bir taktik uyguladım diye sorarsan arkadaşlar, uygulamanın en büyük sebebi şu. İtalya'nın şimdi ben abi hem Sicilya hem güneydeki topu daha hızlı fethedebilmek için devlet adamların devletin aslında. Abi bizim bayağı bayağı şeyden kaybediyoruz diyecektim ki evet. Evet böyle eski geliştirme dönemi tekrar dönemimiz arkadaşlar. Şimdi ben Slovenya ile Macaristan'la, Hırvatistan'la, Pakistan'la, Arnavutluk'la kartlık. Türkiye ile Romanya ile beşlerimiz geçmedi. Hatta Yunanlar da artık bir ilişki geliştirme dönemine girelim Yunanlarla. Evet bakalım ne olmuş Çin'e. Çin artık tarihsel seslenmiş ve dediğim gibi de bak dediğim olmuş bu arada. Bak ne demiştim? Kuzey Kore eğer Çin'e saldırırsa Mançurya'yı fetheder demiştim. Ve adamlar harbiden fethetmişler.
Çünkü abi zaten Çin daha fazla direnemez yüksek ihtimal. Ben nasıl bunu duydular galiba. Türkiye Suriye'yi fethetmiş. Bu arada yani Kuzey Kıbrıs tarihten silmiş. Ne Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'ı. Sudan Libya, Sudan Mısır fethetmiş Libya ile beraber. Avrupa'da çok değişen bir şey yok. Türkiye ile savaşıyor şeyle. Bunlar barıştı mı acaba? Bakalım hala. Yok, hala savaşıyor bunlar. Hollanda Danimarka'yı ve Belçika'yı fethetmiş. Aa, Fransa bir orduları yukarı falan gidiyor. Niye yukarı gitti acaba? Neden yukarı gidiyor acaba ya? Merak ettim ciddi yani. Ben şu an devletimiz artı güzel yanacak bir şey yapmak istiyorum. Devletin haritasına bakmak istiyorum. Bir haritasına, evet, bakalım. Tamam, başlayalım. Niye tekrardan liman inşaat başladı diye sorarsak arkadaşlar, limanlar bu dönem için önemli bir şeydir. O dönem için de önemliydi. Bu dönem için de önemli. Hatta Venedik'te liman olması bile problem olmuş hatta. Ay Venedik liman şehir olarak tanınmıyor mu ya? Ben öyle biliyorum ya. Daha liman inşa ede. Palermo liman kenti ol. Palermo yani Sicilya limanların diyarı olması lazım. Sardinya'da öyle yani. Abi ada diyorsun. Adanın her tarafı liman olması lazım hatta. Evet, Mostar'da liman var. Pardon ve evet, aslında sizce İtalya'yı tamamen mi fethettik ya? Şimdi abi hayır ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, kendinize nasıl bölüm ne yaptık diye sorarsak önceki bölüm ilk önce devletimize teknoloji yaptık ve bunun sonra dünyanın en gelişmiş devleti olduk. Daha sonra ise arkadaşlar büyük bir seferden çıktık ve 30 binlik ordumuzla İtalya'yı fethederek İtalya'nın güneyini ve kuzeyini fethettik. İtalya'nın sadece orta kısımları falan kaldı. Güneyinde sadece 2 tane 3 toprak falan var elimizde. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.